Merhaba. Şu an planlamadığım bir iş çıktı. Pres kontrol bizim arıza çıkartıyor. Onunla ilgilenmemiz lazım. Pres kontrol nedir? Gelin anlatayım. Evet, pres kontrol bu. Sistemin üstündeki cihazın adı. Şunu şöyle bir kaldıralım. Şimdi size bir hikayeyi anlatayım. Şimdi biz de kırsalda olduğumuz için su çok fazla gidiyor. Gidiyor geliyor, kafasına göre takılıyor. Bu sistem şu yandaki depodaki suyu eve basıyor. Altında bir hidrofor var. Bu arada bu hidroforda şey küçük bir motor, yarım beygirlik olması lazım. Bakalım. Şimdi buradaki hikaye şu. Tek başına bu cihazı alırsanız fişe taktığınızda ya da enerji verdiğinizde sürekli su basar. Üstüne bundan alırsanız suyun çıkışına bunu bağladığınızda bu sizin suyunuzu sabit bir basınçta tutar. Ayarladığınız basınçta, bakın burada bir basınç saati var. Şurada yukarıda bir basınç ayar rölesi var. Bu da sabit bir basınca getiriyor suyu. Basınç sabite gelince de e, kapanıyor. Çalışıyor, kapanıyor, çalışıyor, kapanıyor. Böyle bir sistem. Bunun güzel tarafı şu. Bu aynı zamanda şebekeye bağlı. Tabii şebekeden alıyor suyu. E, şebekedeki basınç yeterli olduğunda, yani sürekli bunu açıp kapanıza da gerek yok. Şebekedeki basınç düştüğünde bu devreye giriyor. Şebekedeki basınç yeterli hale geldiğinde bu devreden çıkıyor. Onun için de ne yapıyorsunuz? Bizim şebeke basıncını da kontrol ettiğimiz bir basınç kontrol ünitesi var. Oradaki basıncı atıyorum dört buçuk yapıyorum. Buradaki basıncı dört yapıyorum. Aradaki yarım barlık basınçta da bu arkadaş devreye giriyor veya girmiyor'un kararını veriyor. Ama şu an bu çalışmıyor. Şöyle de örneklemeni göstereceğim. Bakın şimdi enerjileri de şöyle yönetiyoruz. Ana enerji. Ana enerjiyi pres kontrole takıyoruz. Pres kontrolün ucunda bir tane enerji çıkışı var. Buradan da dinamonun enerjisini bağlıyoruz. Şimdi ana enerjiyi pres kontrole basıyorum. Dinamoyu da bağlıyorum. Çalışmıyor. Reset tuşu var. Hiçbir işe yaramıyor. Söküyorum. Dinamonun motoruna ana enerjiyi bağlıyorum.
Çalışıyor. Yani problemimiz bunda. Şimdi enerjiyi hop söktük. Dinamonun enerjisini de buraya kenara koyduk. Şimdi buna müdahale etmem için de ee, vanaları kapatmam lazım. Çünkü bunu açtığımda buradan su gelecek. O yüzden biz buraya daha önce bu tarz problemler olmasın diye vanalar koymuştuk. Şimdi vananın birini kapatıyoruz. Buradan da çıkış vanasını kapatıyoruz. Geri gelen su da kalmayacak. Şimdi arada tek bir, hatta ufacık bir su var. Onu da zaten açtığımızda dökülecek. Ondan kurtulmanın yolunu da bulmamız lazım. Hatta deponun vanasını da kapatıyorum. Arada hiç vanalık bir durum kalmasın diye bunu yaptık. Şimdi bunu nereden sökeceğiz? Şurada erkek diş, dişi diş var. Bu burada sabit kalacak. Şunu sabitleyip bunu buradan sökeceğiz. Bu hatta hiç dokunmayacağız. Bunu buradan ayarlayacağız gibi gözüküyor. Bakalım bir denememizi yapalım. Şimdi bunun açıklığı buna yetecek mi? Yetmedi. Bu zaten yetiyor. Bununla bu arkadaşı böyle sabitleyeceğiz. Bununla da açacağız. İki tane İngiliz anahtarı lazım burada. Ama bende yok. O yüzden ne yapacağız? Tek İngiliz anahtarıyla takılacağız. Bu ne kadar kolay çıktı ya. Buraya bir tane bez getireyim ben ya. Bu su buradan düşer. Buraya ben bir tane havlu getirdim. Buradan su kesin akar diye düşünüyorum çünkü.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby.
Bu da yenisi. Ya dediğim gibi çok pahalı bir şey olmadığı için bunu direkt almayı tercih ettim. Çünkü su işi önemli. Sular kesildi mi? Abi elektrik olmayınca bir şekilde yapıyorsun ama suların olmaması fena. Şimdi buraya güzelce bir teflon saracağız. Git oğlum. Git kızım hadi. Evet. Şu an iyi. Ee, tıp tıp tıp. Şimdi şunun içi bayağı bir kirlenmiş. Şuna ufak bir temizlik yapacağım. Geleceğim. Telle biraz fırçaladım. Ucunda da çok fazla müdahale etmeyeceğim şeyler var. Şimdi teflonumuz nerede? Ha, şunu takmadan önce teflonu sarsaymışım. Çok iyi olacakmış. Tüh. Şimdi bak burada hata yaptık. Ya gene sarılır da daha kolay yöntem varken zor olanı seçtik.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Evet, şimdi prizlerimize geldik. Hidroforun prizini buraya takıyoruz. Pres kontrolün prizini buraya takıyoruz. Çalıştı. Şimdi kaç bar basınçta durduğuna bakacağız. dört. dörtte durdu. İyi. Bar ayarı da güzel. O zaman işimiz bitti. Bu işte böyle bir şey. Haziran'ın ortası iki bin yirmi beş yılındayız. Bu işi bir tesisatçıya yaptırmış olsaydınız büyük ihtimalle bizim gibi bir yerde uzak lokasyonlara zaten zor gelirdi. Gelirse de hani bir ee, ne kadar bu pres kontrol? bin lira. bin lira minimum alırdı. iki bine kadar da yolu var. Hayırlısı. Biz yaptık. Kaç dakikada yaptık? Ben şuraya yazarım. Hallettik yani, işimizi gördü. Öyle ya da böyle bir tane İngiliz anahtarı orta boy ya da büyük boy olması gerekiyor. Bu tarz kırsalda yaşıyorsanız ve bunu kullanabiliyor olmanız lazım. Basit bir iş. Gözüktüğü kadar zor değil. Ya her zaman sağda solda bir şey yaparken video çekemiyoruz. Bir şey yapmadık da ondan çekemiyoruz değil. Çekmediğimiz için yayınlamıyoruz. <laughs> Şimdi bizim kırsalda buralarda en çok kullandığımız beş ürünle, beş malzemeyle, beş hayat kurtarıcıyla bir aradayız. Bunlardan bir tanesi şapkalar. Şapkasız olmuyor. Normal kasketler var ya, düz bildiğimiz. Ee, sevgili asistanım, bir tane kasket alabilir miyiz? Hemen şimdi asistanım bir kasket getiriyor bana.
Hepsi dolapta bekliyorlar.
Tamam, getirelim böyle.
Asla kullanılmamak üzere.
Şimdi bildiğimiz kasket. Bunlar bana göre değil, o yüzden olmuyor tabii. Üstünde de göreceğiniz gibi benim değil. Evet, bunlar çok bir işe yaramıyor.
Bunları takmış olmak için takıyoruz. Asıl işe yarayanlar bunlar gibi şapkalar. Bunu böyle takıyoruz. Buralarında delikler var. Rüzgar estiği zaman buradan hava alıyor. Buralarında klipsleri var. Böyle takınca daha böyle kovboyvari havalı oluyor. İşte buradan sıkıyorsun, buradan açıyorsun, buradan arkaya atıyorsun. Bir de bunun şu arkasında böyle kapalı olanları da var. Onu ben kullanamıyorum. Kullananlar var, memnunlar. Bugün mesela gelen bir arkadaş da vardı.
Hmm.
Bu da hanımınki. Onunki daha
U V filtreli.
şeyli, ne derler? Daha böyle askeri kamuflaj tarzında. Aa, bana da oluyormuş bu. Bu da biraz daha geniş güneşlikli. Bu da güzel. Şapka önemli. Şapkasız hayat zor. İkinci ürün. Eldivenler. Eldiven takmak gerekiyor. Çeşit çeşit eldivenler var. Bu evlerde kullanılan nitril eldivenler değil de böyle iş eldivenleri var. Ben size aktif kullandığımız üç çeşit eldiveni göstereceğim ama bunların hepsinin yeri var. Mesela şu sert derimsi eldivenler. Bunu böyle taş işleri olduğu zaman genelde kullanıyoruz. Taş işleri olduğunda bunları kullanmazsanız böyle tırnaklar gidiyor. Yani sıkıntı, dikkat etmek lazım. Elleriniz böyle kayış gibi oluyor, nasırlanıyor. Nasırlı ellerle e, tabii ki gurur duyanlar vardır ama yani ben <laughs> duymuyorum. Eldiven takıyorum. Benim kullandığım eldiven bu. Benim ellerim biraz büyük. X large kullanıyorum. Bu üstü kumaş. Markasına takılmayın. Ortaları da böyle lateksli. Böyle kavramayı, kaydırmayı engelliyor. Şöyle taktığımız zaman da çok rahat hareket ediyor. Ben bundan toptana yakın böyle çok sayıda aldım. Buraları delinip parçalanana kadar kullanıyoruz. Ondan sonra delinip artık parmakları korumadığı zaman atıyoruz. Bu da Burçin'in kullandığı eldiven. O benden daha çok mu çalışıyor? Onun yedek eldiveni daha az mı bilmiyorum ama. Bu hangi beden?
Ama e,
Large. Medium da oluyor sana.
ama bu şey, bu çok da kalıbı dar bir şey. O yüzden normalde small oluyor.
Ya.
Ama ben bunu tavsiye etmiyorum.
Niye? Nesi var?
Ya toptan aldığımız için kullanıyorum şu an mecburen, bitsin tükensin diye. Bu deri gibi ya, suni deri gibi.
Nesini beğenmedin?
Bu kışında yazında eli cayır cayır yakıyor.
Ha bak bun, bunlar da öyledir ha.
Ve çok terletiyor.
Felaket terletir elini ama güvenlik için bunlar şart.
Ha, bu özel, evet.
İhtiyacınız olan beğendiğiniz düzgün bir eldivenden bulduğunuzda alın derim. Fiyatları da sürekli artıyor. Enflasyonist ortamdayız maalesef.
Ee, eldivensiz bir yere gitmiyoruz. Bizim, benim serada ayrı eldivenim var. Depoda ayrı eldivenim var. Bir de ortalarda boş boş gezen bir eldivenim var. Aktif olarak piyasada sürekli eldiven var. Çünkü bir iş yapacağınız zaman yakınlarda eldiven yoksa eldivensiz yapıyorsunuz. Ondan sonra onun acısını çekiyorsunuz. Üçüncü ürüne geçelim. Üçüncü malzeme. Çapa. Elimde farklı farklı çapalar var. Bu çapalar bizim sahip olduğumuz çapaların bir kısmı. Şimdi şundan başlayalım. Bu yapı marketlerde satılan, böyle hatta takım olarak küreğiyle falan satılan, bizim buraya taşınırken yanında yanımıza getirdiğimiz bir çapa. Ne işe yarıyor derseniz, yani bizim buralarda bir işe yaramıyor. Bununla en fazla böyle saksı çapalarsınız. Böyle büyük saksıların dibini hareketlendirirsiniz. Çok da bir işe yaramaz. Geçiyorum. Büyük bir alanınız varsa bunlara girmeyin. Bence. El çapası bir tane daha. Bakın burası hatta esnetmişim. Şöyle bakınca gönyesinde de değil iki ucu. Böyle bir çapa. Bunu burada demirci ustamız yaptı. Çift yönü farklı. Bunlar güzel havalandırmaya yarıyor. Sebze yataklarında gayet iş yapıyor. Bunun mesela bir de böyle bir versiyonu var. Burası bir tık daha kalın, burası bir tık daha ince. Uzunluk olarak da biraz daha uzun. Bu da böyle dibini düzenlemek için gayet işe yarıyor. Karıkları falan güzel yapıyor bu da. Ama son zamanların en favori çapamız. Bunu da yeni yaptırdık. Dayanamıyoruz çapa gördük mü? Daha doğrusu ihtiyaca göre çapa yaptırmaya bayılıyoruz. Bu tarafı gayet sivri, uzun. Bu tarafı da diğerlerine göre bir tık daha kalın bir çapa. Bu da e, iyice toprağı yumuşatmaya, altını, kökleri havalandırmaya birebir. Bunların hepsi el çapaları. İyi, iş gören, amacına uygun birkaç çeşit çapanız olması gerekiyor. Bir de bunların büyükleri var. Uzun. Ayakta yaptıklarımız. Onlara bu videoda girmeyeceğim. Ama bunların kaç gösterdim? dört gösterdim. Bir dört tane daha büyük olanları var. Onlar da başka bir videonun konusu olsun. Geldik dördüncü gruba. Bunlar da siz tabii görmüyorsunuz şu an ama Güneş enerjisiyle çalışan aydınlatma ürünlerimiz. Biz ilk taşındığımızda elektrik bağlanmadan önce kırk beş gün elektriksiz yaşamıştık. O zaman hayatı kurtardı. Aldık oraya götürdük, buraya taşıdık, iş yaptı. Şimdi onlardan birincisiyle başlayacağım. Bu bir, iki, üç tarafa ışık veren, uzun süredir şarj etmememe rağmen hala bir şekilde çalışan kademeli ışıklandırma. Bunun hareket sensörü de var. Bunu bir yere yapıştırıyorsunuz. Burada kablosu var. Kablosuyla solar bağlantısını yapıyorsunuz. Burada solar beslemesi de var. Güneş enerjisini buradan alıyor. Uzun da bir kablosu var, böyle alt alta üst üste geçmiş. Bunu böyle çatı çutu bir yere koyuyorsunuz. Bunu da bir yere bağlıyorsunuz. İki yıl oldu biz bunu alalı. İki yıldır aktif bir şekilde çalışıyor. Bu bayağı iş görüyor. Bakın güneş olduğu için soları buradan taktığımızda bu kapanıyor. Soları bağladım. Kapandı. Şu an şarj olmaya çalışıyor. Güneşi de gördüğü için. Kabloyu çıkartıyorum. Işık direkt yanıyor. Buradan ayarlıyorsunuz. Bunun kumandası da var. Yüksekte bir yere takarsanız o da iş yapıyor. Bunu internette, pazar yerlerinde bulabileceğiniz bir ürün. Kapatalım. Şarjı bitmesin. Bu. Bunu gene bir pazar yerinden almıştık. Çin malları satan bir pazar yerinden. Bunda da aynı uzaktan kumanda var. Ama bunun güneş paneli arkada. Bunu da ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan on tuşuna bastık. Hareket sensörü var. Böyle yanıyor. Birkaç kademesi var. Akşam iyi oluyor bu da. Bunları daha takmadım mesela. Takacağım yerlerine. Şu an bunlar takılı. Bunlar bozulana kadar bunları takmayacağım. Bunlar indirimdeydi. İndirimdeyken almıştık. Bu da güzel bir şey. Taşınabilir olarak da kullanabiliyorsunuz. Şöyle koyduğunuzda sabit duruyor çünkü. Geldik buna. Bu da bizim güneş enerjili, yine arkada güneş enerjisi, güneş dolum yeri. Aynı zamanda ee, U S B şarj çıkısı var burada. Buradan bir şeyleri de şarj edebiliyorsunuz. dört kademeli değişik böyle yanan bir şey. Şöyle yakayım bir tane. Beyaz yandı. Sarı yandı. Sarı beyaz yandı. Çakar yandı. Bitti. Arabada falan da böyle bir yerde gece yolda kaldınız ettiniz. Bir de bunun arkasında mıknatısları var. Böyle demire memire. Şurada bir yerde demir var mı?
Tavanda.
Tavan çok uzak olur. Biz zaten bazen tavana koyuyoruz. Elektrikler kesildiğinde ışıldak gibi de kullanıyoruz bunu. Tavandaki profilleri yapıştırıyoruz. Işığı açıyoruz. Bayağı uzun sürelerde gidiyor. Bu da piyasada bolca, kolayca bulunabilecek bir ürün. Bu tarz güneş enerjili şeyler böyle elektriğin sık kesildiği yerlerde gayet faydalı. Öneriyorum.
Şimdi geldik baş belası doğanın ama standart ortaklarına. Sinekler, böcekler, bilmem neler, uçan işte bir şeyler. Bu bir sinek tuzağı. İçerisinde sinek yemi var. Yemi koyduğunuzda otuz gün civarında falan gidiyor. otuz kırk gün. Şöyle ortasına su koyuyorsunuz. Böyle sinekleri çekiyor. Şu an böyle yarı boş. Çünkü biz içindekileri tavuklara yemek yaptık. Protein yaptık. Onları böyle tık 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 yiyorlar. İçinde böyle gezen sinekler de var. Hani o ya köylük yerde, ormanlık yerde mutlaka sinek oluyor. Gece sivrisineklerin çözümü daha kolay. Ama bu kara sineklerin çözümü çok kötü. Bizim bir de burada kara sinekleri ne diyorlar? Kara sinek, ince sinek, yakarca sinek. Ay ışık çok kötü oldu. Ee, bir de bunlar ısırıyorlar ya. Sakar sinekler. Anam nasıl ısırıyor? Öyle böyle değil. Yani felaket. O kısmı önemli. Kara sineklerden kurtulmanın yolu böyle aktif sinek tuzakları. Bunların içindeki yemler de yine pazar yerlerinde ayrıca satılıyor. Biz hatta alırken on tane falan almıştık. iki yıldır kullanıyoruz. Daha beş tane falan kullandık. Yoğun dönemde aktif olarak kullanıyoruz. Bu işin bir de akrep, çiyan, mıyan bilmem ne o tarz işleri var. Onun için de bu gördüğünüz sarı fosforlu şeyi kullanıyoruz. Bu ne? Toz kükürt. Aktif olarak her yere döküyoruz. Özellikle evin etrafına. Maalesef bu yılan dünyası buralarda aktif. Hatta yakınlarda burada kabuğunu değiştiren bir arkadaş vardı. Onun da videosunu şuraya bir yere koyarım. Dikey koyayım da gözüksün. Ee, felaket oluyorlar. Ay yılanın videosunu buraya koyarım dedim. Burç <laughs> geldi. Böyle bir şey olabilir mi? Bu var ya çok yanlış anlaşılmalara gider. Burayı kesiyorum, kesiyorum. Dur. Çık, çık. Videomdan çık. Ne diyorduk? Kükürt, toz kükürt. Su bunu yağmur bilmem ne bir şeyler temizleyene kadar böyle dursun. Bu toz kükürtün bir işe yaramadığını söyleyenler de çok. Birkaç tane bununla ilgili YouTube'da video var. Hatta biri bir arkadaş izlemiştim. Yılan yakalamış. Etrafına kükürtü serip ortasına yılanı salıyordu. Yılan da rahatça geçiyordu. Ya da geçmiyordu. Biraz zorlanıyordu ama isterse geçiyordu. Öyle bir problem de var. Ama biz bu ana kadar iki yıldır öyle bir problem yaşamadık. Böyle tarlanın etrafına da, girişlere de, ev taraflarına da yapıyoruz. O yüzden kükürt önemli. Akrep için de aynı şeyi kullanıyoruz. Bizim biraz da lavantamız vardı. altı yedi kök kadar. Lavantalarını da onların ee, kestik. Onları da böyle gene köşelere, kenarlara falan attık. İşe yarar mı? Yarar diyorlar. Biz de deniyoruz.
Değil, arşiv niteliğinde böyle kalsın. Böyle faydalı bilgiler olarak bizim tecrübelerimize dayanarak paylaşmak istedik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, abone olmayı, varsa hype'ınız bizimle paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.